Düzce Belediye Başkan Yardımcısı Özgür Sağlam, şehir merkezi otoban bağlantı yolu ve Melen Su Park projesinde kalan kısımların durumunu inceledi. İlgili müteahhit firma yetkilileriyle proje alanlarını denetleyen Başkan Yardımcısı Sağlam, terminal ve şehir merkezinin TEM otoyoluna bağlantısını sağlayacak kavşağın yirmi dokuz Ekim'de tamamlanacağını belirterek, terminal bağlantı yolundaki çalışmaları kontrol etmek amacıyla müteahhit firmanın şantiye şefiyle birlikte yerinde incelemelerde bulunduk. Bu projede yirmi dokuz Ekim teslimat tarihi belirlenen Bu projede yirmi dokuz Ekim teslimat tarihi belirlenen tarihe kadar firma buradaki işlerini bitirecek. Alt yolların faaliyete geçmesi için öncelikli çalışma yapılacak. Kısa süre içinde inşallah vatandaşlarımız TEM Otoyolu bağlantısını kullanmaya başlayacak dedi. Melen Su Park projesinde eksik kalan bölümlerin tamamlanması konusunda da çalışmaların hızla ilerlediğini söyleyen Başkan Yardımcısı Sağlam, Melen Çayı üzerinde planlanan su şişirme çalışmasının da sona yaklaştığını belirterek Melen Su Park içinde rubber dam yapımını da inceledik. Müteahhit firmadan bilgi aldık. Bir ay içinde iş teslimatı yapılacak. Bu şişirme işlemi Melen Su Park'taki köprünün hem sol tarafında, Taşköprü Köyü tarafında yapılıyor. Şu anda şişirme işlemi de bitti ve denemeler yapılıyor. Melen Çayı'nda ciddi bir balık potansiyeli var. Buradaki biyolojik hayatı korumak amacıyla da balık geçiş havuzu yapılacak. İşin bitmesine az kaldı. yirmi gün içinde bize teslim edilecek. Burada su iki nokta altmış metre yüksekliğine kadar ulaşacak. Son bölümlerde su seviyesi düşürülecek şeklinde konuştu.